Evet hanımlar, Şükriye Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çiriş yemeği yapıyorum. Soğanı doğradım. Soğan güzel bir sotelendi. Şimdi onun tuzunu atacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Evet. Bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı da pul biber. Evet, attım. Zaten soğanım bir güzel kavruldu. Şimdi çirişleri, çirişleri ekliyorum. Aynı ıspanak yemeği gibi düşünün arkadaşlar. Çiriş otu çok faydalı. Evet, bunu da çok severim. Şimdi diyeceğiniz kafa sen her şey. Gerçekten de seviyorum yani. Çiriş yemeğin olsun. Elhamdülillah çok şükür Allah vermiş Yüce Rabbim. Hepsini de seviyorum. Niye sevmeyeyim? Allah'ın verdiği nimetler sevilmez mi? Bu da çiriş otu. Çok faydalı. Evet, bu dağ, dağlarda yetişiyor tabii ki. Bu şeylerde yetişmiyor. Bahçelerde falan yetişen bir şey değil. Buna bulgur da ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz. Bir kahve fincanı kadar da bulgur eklesem yeterli zaten bu. Bulgurla güzel bir kavrulacak. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Pişecek. Sarımsaklı yoğurduna yiyeceğiz. Ama bu bunu öneririm arkadaşlar. Bu çiriş otu çok faydalı. Bulduğunuz yerde alın. Pazarlarda şimdi tam mevsimi. Pazarlarda gördüğünüz zaman alın ve de pişirin yiyin. Evet, bulgurum bir fincan demiştim ama bir fincan biraz az gibi, ben biraz daha ekleyeceğim. Evet, hemen hemen iki, iki kahve fincanı bulgur koydum. Evet, bu bir güzel kavrulsun. Bu şekil. Ondan sonra da suyunu ilave edeceğim. Bir beş dakika kavrul, kavrulmaya bırakıyorum bunu. Ondan sonra da suyunu ilave edeceğim. Suyu çirişim kavruldu. Bulgurla beraber güzel bir kavruldu. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Şimdi burada çaydanlıkta suyum var. Onu ilave edeceğim. Sıcak değil ama çaydanlıktaydı. Bu az bir bardak daha, bir su bardağı daha ilave edeceğim. Evet, bu su buna yeterli. Pişince yüzüne de sarımsaklı yoğurt yapıp afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu pişmeye bırakıyorum.